Yani ben tarihsel olarak özellikle Soğuk Savaşı bir anomali olarak görüyorum. Türkiye mecbur kaldı. Sovyet tehdidi ve diğer meselelerden dolayı NATO'ya girerek Batı'ya fazla yaslandık. Ama bizim son 200 yıllık tarihimize bakacak olursanız temel olarak bizim dış politikadaki stratejimiz denge politikasıydı. Yani farklı güçleri birbirleriyle dengeleyerek hayatta kaldık. Özellikle Osmanlı gerilemeye başladıktan sonra Cumhuriyet'in ilk dönemi de böyle oldu. Soğuk Savaş sonrası da Türkiye buna yöneldi Turgut Özal'la birlikte denge politikasına. Ama ekonomik olarak zayıftık, teknolojik olarak zayıftık. Güçlendikçe daha bu denge politikasını iyi uygulamaya başladığımızı düşünüyorum. Zaten Sayın Başkan Erdoğan da geçen bu ekonomik saldırı başladıktan sonra söylemiş olduğu çok ilginç bir beyanatı vardı. Oyununuzu gördük, meydan okuyoruz dedi. Yani o sizin demiş da bahsetmiş olduğunuz şey, biz meydan okuyoruz artık size. Bu gücü de kendimizde görüyoruz. Bu meydan okumanın altı da boş bir meydan okuma olmadığını Türkiye'ye atmış olduğu diplomatik adımlarla ve aldığı destekle bence gösterdi. Yani bir direnç oluştu. Bu İpek Yolu meselesi önemli. Yani tarihsel olarak baktığınız zaman Osmanlı'nın esas gerilemeye başlaması ve zayıflamaya başlamasının temel şeylerinden biri dünyanın ticaret yollarının Atlantik'e kaymasıdır. Yani keşiflerle birlikte ve gemiler üzerinden olmaya başlamasıdır. Yani biz İpek yolundan, baharat işte o yollardan kazancımızı kaybetmeye başlamamızdır esasında.
Değil mi?
Şimdi tabii Portekiz, İspanya, işte öteki özellikle Amerika'dan taşınan zenginlikler.
Portekiz, İspanya falan aldı.
Şimdi yeniden Çin'in bu adımıyla birlikte bütün belki ticaret o yere kaymayacak ama daha dengeleyen bir şeye dönüşebilir bu. Bu tabii çok önemli bir şey ve bu doğrudan tabii hem Rusya üzerinden geçecek ama Türkiye üzerinden de geçecek. Dolayısıyla bizim ticaretten daha fazla pay alabileceğimiz bir döneme giriyor olabiliriz. Bu açıdan da ben bunu önemli görüyorum. Türkiye'nin önemini de arttıracak bir şeydir. Yani ticaret açısından da. Çünkü Türkiye evet boğazlar üzerinden falan önemli ama ticaret açısından dünyanın biliyorsunuz ana ekseni ticareti Atlantik üzerinden gemilerle Çin üzerinden Amerika üzerinden gidip gelen bir ticaretten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu açıdan da baktığınız zaman Türkiye daha güçlü giriyor bu yeni döneme ve aynı zamanda da kurumsal açısı olarak da FETÖ'nün temizlenmesi, teröre darbe vurulması açısından da toplumsal açıdan da biz bir direnç geliştirdik. Yani 15 Temmuz'da darbeyi savuşturdu insanlar ama ekonomik darbede de biliyorsunuz hep ne deniyordu? Türkiye'de ekonomik bir saldırı gelirse insanlar buna direnemezler. Herkes teslim bayrağını çeker yahut işte siyasetten desteğini çeker, işte Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Başkan Erdoğan'dan desteğini çeker dendi. Ama buna rağmen insanlar bu oyuna gelmediler biliyorsunuz. Dolara aşırı bir spekülatif saldırı hareket olmasına rağmen Türk lirasına karşı.
Tam tersi bütünleştirici bir etki yaptı.
Tam tersi insanlarda bir şey oldu.
İş dünyası, bürokrasi bir araya geldi.
Bir araya geldi. Bir kısım insan Türkiye'de işte para bozdurdu falan filan, oradan kazanç sağlamaya çalıştı ama toplumun geniş kesimlerinin bir direnç geliştirdiğini görüyoruz. Bu paha biçilemez bir şeydir. Yani birçok silahtan daha etkilidir. Birçok silahınız olur, onu kullanamazsınız, siyasi iradeniz olmaz yahut halk arkanızda durmaz. Ama halk eğer gerçekten yönetimin arkasında duruyorsa ve liderle bütünleşmişse esas direnç noktası, sağlam direnç noktası budur bence.
Hocam teşekkürler.